Lazım? Ne yapması lazım?
Bilmiyorum.
Ne yapması lazım? Ne yapacak?
Ah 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 ah
Ne yapacak? Ne yapacak? Söyle, çözümü söyle. Ne yapacak?
ah
Ne yapması lazım? Mirasla alakalı ne yapacak?
ah ah.
Hak helalliği alacak değil mi?
Evet.
Şimdi bunların başkasının hakkını geçirdiği durum var mı bunlarda?
Ah.
Ne var mı? Annesinin, hı, babasının.
Ah, bilmiyoruz.
Hı? Bilmiyor musun? Burada.
Ay,
Buradaki hangisi?
ah, evet.
Öleyim de kurtulayım mı dedi? Ne dedi? Kendi hayatına mı kayacaktı?
Hayır.
Ya?
Ah, ah,
Hı? Canevi mi burası şeytan?
ah, ah, evet.
Canevi değil mi? Buradaki kardeş.
Evet. Ah, ah, ah.
Söyle o zaman. Sat! Kardeşlerini sat. Kardeşlerini sat. Sat kardeşlerini. Sat kardeşlerini. Sat kardeşlerini.
Ah, ah, satamıyorum.
Hı?
Satamıyorum. Yapma.
Tut, tut ayaklarını. Sat. Sat ayak.
Satamıyorum.
Niye?
Ah, satamıyorum.
Rus engel olan kim? Kim engel oluyor?
Engel olan yok. Engel. Engel yok. Engel yapamıyorum.
O zaman sat, sat bunu. Sat, sat, sat.
Hepsi kardeşimdir hepsi.
Hı? 10 taneden fazla değil mi şeytan?
Evet.
Kaç tane o zaman?
Bilmiyorum.
Hı? Bu arkadaş da var mı İsmail? İsmail mi diye? Söyle bakayım şimdi. Bak buraya. Gözünü aç. Bunda var mı? Sizden. Kaç tane var say bakayım.
Bilmiyorum.
Say lan şeytan. Lan say lan şeytan.
<laughs> 15. 15.
Atıyorum diyor ha. At, at yalanı. Yalan çok kolay söylüyor değil mi şeytan? Hı? Hı? Oturarak konuşacaksan, hı?
Aa!
Oturarak konuşacaksan şey yapmayacağız. Hı? Konuşalım mı? Hı? Söyle bakayım şimdi. Kaç tane var?
Bilmiyoruz biz.
Hı? Kardeşlerini göremiyor musun sen? Bende ne var? Hı?
Hiçbir şey yok.
Hı.
Ah.
Hiçbir şey yok. Kibire ve sevk ediyorsunuz değil mi? Hiçbir şey yok diye. Olmaz oğlum lan. Herkes de oldu, biz olmaz mı? Hı? Şeytan. Şeytan.
Ah. Ah.
Söyle bakayım şimdi. Akşin'de var mı? Bak iyice bak. Akşin'e arkadaş. Yok mu?
Bir tane var.
Hangisi var? Söyle. Lümme mi var? Lümme-i şeytaniye. Hı? Şeytan, lümme-i şeytaniye nerede oluyor? Lümme-i şeytaniye. Nerede olur? Lümmenin yerini bak söyle bakayım. Lümmenin yerini söyle. Hı? Lümmenin yerini söyle. Lümmenin yerini söyle.
Ah. Ah.
Neresi lümmenin? Hı?
Ah.
Söyle.
Ah, bilmiyorum. Ne o, ne o.
Nefis nefis lümme-i şeytaniye. Vesvese veriyor ya.
Bilmiyorum ama.
Hani üfürüyor ya böyle. Onun yeri.
Aa, burası, burası.
Hı? Burası mı?
Evet.
Hı? O iş devreye giriyor mu? Hiç konuşuyor mu? Devamlı konuşuyor değil mi? Hı? Devamlı konuşmuyor mu?
Ah.
Hı?
Ah.
Evet, şu anda
Ben yalan söyledi ha.
tabii her şeyi yalan, doğru kabul edersin.
Yani ona göre onda var mı yok mu onu yalan mı söylüyor?
Yalan her şey.
5 tane.
Kalk. Oturmaya.
Başımda da var.
He?
Ağrı oluyor.
Bütün şeytanların aslında yeri merkez burasıdır. Ama hep orada yönetim orası. Tamam mı? Kınama da vardır, zina da var, her şey orada olur. Ama dediğim gibi yine bedende belli bir yerde var. Yani şimdi diyelim ki bir insan bir hata işliyorsa bütün bedenini işliyor. Ama bir noktası var. Yani o noktada bazen böyle geziyor sağa sola, boş gösterebiliyor yani. Boş gösteriyor. Zannediyor ki arkada bak hiç kınama yok diyorsun. Var işte orada mübarek kına. Ama böyle kişi nasıl yalan söylediği gibi bazen vücutta gezip bizi kandırabiliyor değil mi? Kandırıyorsunuz değil mi şeytan? Ruhsatınız var. Kandırabiliyorsunuz. En büyük musallat ne şeytan? En büyük musallat. Yani bir bedene giren şeytanın en büyük güçlü şeytan hangisine girer? Hı? Güçlüleri. Konuşacak mıyız? Konuşmayacaksın değil mi?
Hayır.
Konuşmayacaksın ha.
Aa, aa, en güçlü
Konuş. En güçlüsü hangisi? Ha?
şeytan.
Şirkten değil mi? Şeytan.
Şey.
Şirkten değil mi? Şirk.
Aa, evet evet.
Hı?
Ha, şirktendir.
Hı? İkincisi? İkincisi? İkincisi ne?
Aa.
Hı? Bilmiyor musun sen? Evet, kalk oturmaya.